Herkes onu ister. Gelecek de gelecek. İstemesem bile gelecek. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'u bunu açmaya çalışıyoruz. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlk önce şuradan bir Google'a girelim. Gir. Yandex Roblox'u açmanın kolay bir yöntemini göstereyim. Roblox değil ama bu. O bir. Bakın hiç Roblox'a benzemiyor bile bence. Tipi bile değil. Tipi bile benzemiyor. Şuna bakın lan. Gözlere bak, tipsiz. Terbiyesiz. Baksanıza şuna lan. Vallahi Roblox'a benziyor ama özlerim cidden. Ya kardeşim ne oluyor ben? Oynama girmek istiyorum. Heh. Göster. Oha lan. Aga be. Arkadaşlar özlemişsiniz cidden. Alırım ben ya. Başla. Aga be, burası şey değil mi?
Добро пожаловать в игру Обби. Мини-игры. Сейчас ты видишь карту, на которой будешь бегать буквально через пару минут.
İşte siz anladınız bunu. Baksanıza.
А пока я расскажу.
Burada Roblox'a dağıtıyorlardı. Böyle oyun. Şimdi başka bir şeylere bakalım. Roblox aç diyelim. Roblox aç. Aç. Roblox. Sizler için buradaki tabletimi yapıyorum. Roblox aç. Gel. Gir. Yok yok. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir yerden girilmiyor arkadaşlar. Hiçbir. Minecraft indirelim arkadaşlar. Minecraft. Nerede benim Roblox?
Minecraft. Min C Minecraft. Minecraft bu değil mi? Yok diyelim. Xbox, PlayStation Up. Tabii estağfurullah. Oha! Selamünaleyküm Minecraft, Minecraft selam. Tamam. Arkadaşlar biz böyle açamıyoruz Roblox imkansız. Brawl Stars nesi? Düşünüyorum. Yani yapabileceğim bir şey yok. O Roblox attığım videolar da bu arada eski şeylerde siz izleyin diye atıyorum ben. Canınız sağ olsun sizin. Yani yapabilir miyiz ki bunu? Girelim bakalım. Hayır, Roblox ya. Roblox. Video. Oh mama. Defend Roblox. Sing Roblox. Help Roblox. Arkadaşlar ya.
Yarın arkadaş şuna bir bakın yani. Instagram altına Roblox kapandı. Tekrardan kapandı. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bakın. Burada böyle Talisca resmi var. Yani shortslara gelelim. Bakın. Ben burada bir video çekmişim. Nerede o videolar? Bak hey Roblox, bunu hatırladın mı? Bu Roblox, bu Roblox. Şuna bakın ya. Özlediniz bunu. Yapılır mı bize bu? Yapılır mı hiç bize bu? Düşünün bir. Ya imkansız yapılması. Haksızlık bir bu. Amerika'dakiler oynuyor da biz niye oynamıyoruz? Bakın şu müziğe. Kafa dinleyin birazcık. Kafanız en azından yormuyor. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Yani devlet hakaret etmek, hakaret etmiyorum. Ya sadece açılsın istiyorum. Bakın. Bakın mesela. Ya bu gereksiz de şu. Dinleyin. Sadece. Chavez oyun yerdik bunu. Zıplardık. Brookhaven mesela çok özlüyorum ben. Yapmayın bize bunu ya abi.
Ben gerizekalıyım da sen neden ben?
Şuna bakın. Ne kadar bir Roblox videosu var. Bak mesela bunu içiyorduk, bunu yiyorduk. I am Casper Lewandowski. Are you motherfucker? Bu. Boş boş otururken aklıma onunla olan anılarım geldi. Bak şu şarkı mesela ben şu veya şunu sabaha kadar dinleyebilirim. İki gün dinlerim. Ben bunu uyuyup kalkalım. Kafam darmadağınık. Okulu bile düşünmüyorum artık. Şu. <laughs> Vay be. Ne gibi?
Oh.
Will you be my friend? I love spending time with you.
Şu ayıcık.
Let's be friends. I love you.
Siz aile unutmayın.
I need a hug.
Biz gelecek. Herkes onu ister. Gelecek de gelecek. İstemesem bile gelecek o. Warden bu. <laughs> Öldürdü. Şu ne? Hey, bu oyunu hatırladın mı? İçindeki anılarım arkadaşlarını. Ona uzun zamandır girmiyorsun. Sanırım birazcık paslanmaya başlamış. Bu. Evet bak. Şu an ormanda üşüyerek üstünde örtü de yok. Kendine çimlere kafasını koyarak yatıyor. Yapabileceği bir şey yok ki adamın. Roblox'ta bu teklifi kabul etseydi çok iyi olurdu. Mesela buradan Murder Mystery oynardık. Mesela Katil Kim oynardık. Girerdik, Brookhaven kapalı olsa biz yine ohi o da ohi ohi oya kaz oynardık. Ondan sonra gemiyi yok et oynardık. O da çok iyi. Biz kuzenimle bayağı bir oynadık onu arayıp. Vay be. Çok anılarımız var. Evet arkadaşlar. Yapabileceğimiz bir şey yok. Sizleri çok seviyorum. Bunları, bu videoları dirik dirik atın. CapCut'u yapamazsınız bile. Kendine bir sürü Roblox bak. Bunlar çıkmayacak karşımıza. Bunlar çıkmayacak. Bunların çıkmaması lazım. Burada bir sürü Roblox videosu olacak. Bunlar olmayacak. Bunlar olmayacak burada. Bir sürü Roblox videosu alacak burada. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Dediklerimi de unutmayın. Bay bay.